Merhaba arkadaşlar, destek hareket sisteminden devam ediyoruz. Kemik dokuyu bitirdik. Şimdi geldik kıkırdak dokuya. Kıkırdak doku dediğimiz doku. Embriyonik gelişim sırasında bizim 3 tip doku kökümüz vardı arkadaşlar. Neydi onlar? Mesela mezenşim dokusu, mezodermden meydana gelen ya da işte endoderm dokusu, ektoderm dokusu gibi. Bunlar arkadaşlar bizim sistemlerimize köken oluşturan dokulardı. Bunlar içerisinde mezodermden kopan parçalardan mezenşim hücreleri meydana geliyordu. İşte arkadaşlar embriyonik mezenşim dokusundan meydana gelen özelleşmiş bağ dokulara biz ne diyormuşuz? Kıkırdak doku ismini veriyormuşuz. Biraz daha ne diyelim yumuşak, esnek bir yapıya sahip kıkırdak doku kemik dokuya göre. O yüzden yumuşak dokulara yapısal desteklik sağlayacak bir yapıdadır diyelim. Eklemler için kaygan yüzey sağlayacaktır arkadaşlar ki kemiklerdeki o sertliği ne diyelim biraz daha absorbe etmeye çalışacaktır ki eklemler o kemikle direkt temasa girmeyecektir kıkırdak doku sayesinde. Uzun kemiklerin yine boyca uzamasında görev alacaktır. Kimdi o da arkadaşlar? Epifiz kıkırdağı demiştik. Anlatmıştık ya da epifiz plağı demiştik. Dolayısıyla kıkırdak dokunun özellikleri içerisinde uzun kemiklerin boyca uzamasını da alabilirsiniz. Kıkırdak dokuda arkadaşlar kan damarı yok. Sinir ve lenf damarları yok. Ne olacak arkadaşlar? Nasıl beslenecek bu doku? Hemen altında bulunan bağ dokudan beslenecektir. Bağ doku tarafından arkadaşlar besin, oksijen vesaire ihtiyaçları karşılanacak. Yine atıklar da bu bağ doku tarafından kıkırdak dokudan uzaklaştırılacaktır diyeceğiz. Kıkırdak dokuların hücrelerine kondrosit ismini veriyoruz arkadaşlar. Bakın burada da gördüğünüz gibi kondrosit hücrelerimiz var. Bu kondrositlerin arasındaki ara madde ise kondrin diyeceğiz. Yani kemik dokusunda ana hücreler osteositti. Bir sürü kemik hücre tipi vardı. Osteoblast, osteoklast gibi ama sizin orada bilmeniz gereken osteositti. Ara maddesine ise osein demiştik. Kıkırdak dokunun ise hücrelerine kondrosit diyormuşuz. Ara maddesine ise kondrin ismini veriyormuşuz arkadaşlar. Bu kondrositler kapsül dediğimiz yapıların içerisinde varlar. Bakın şurada kapsüller var gördüğünüz gibi, içerisinde kondrosit hücrelerimiz bulunacaktır diyeceğiz. Burada da kondrin dediğimiz ara maddeyi görebilirsiniz arkadaşlar. Kıkırdak hücrelerine baktığımızda büyük çekirdeklidirler ve kapsüllerin içerisinde bulunacaklar demiştik. Bu kapsüllerin içerisinde bazen birden fazla kondrosit bulunabiliyor. Bu yapılara da biz kondron adını veriyoruz. Yani birden fazla kondrosit kıkırdak doku hücresi bir araya gelerek kapsülün içerisindeyse işte biz onlara kondron dediğimiz özel ismi vereceğiz arkadaşlar. Kıkırdak dokuda sinirdi, işte Ne demiştik? Lenf damarları, kılcal damarlar bulunmadığı için arkadaşlar bunların yenilenme yetenekleri düşüktür. Neredeyse yok gibi bir şeydir. Hasar oluştuğunda peki ne olacak kıkırdak dokuda? Bunu yenileyen arkadaşlar kimdir? Bağ dokulardır. Bağ doku yeni kıkırdak doku hücrelerini oluşturacak. Bunlara dönüşecek. Bu şekilde bizim kıkırdak dokumuz yenilenmiş olacaktır diyebiliriz. Kıkırdak dokuyu 3 çeşitte inceleyeceğiz. Bir tanesi arkadaşlar hiyalin kıkırdak, bir diğeri elastik kıkırdak, bir diğeri de fibröz kıkırdak. Mikroskop altında baktığınızda böyle bir yapıya sahip bunlar. Hiyalin kıkırdağa baktığınızda bir sürü arkadaşlar kondrositten meydana geliyor. Yani bunun hiyalin kıkırdağın arkadaşlar kondrosit sayısı, hücre sayısı fazla. Ara madde dediğim kondrin miktarı ise azdır. Elastik kıkırdağa baktığımızda ise kondrosit diyelim, kondrin miktarı hemen hemen eşit gibidir. Fibröz kıkırdağa baktığımızda ise burada arkadaşlar kondrosit miktarı az, da az yazayım şöyle. Kondrin miktarı ise fazladır. Yani ara maddesi çok daha fazladır diye sınıflandırabiliriz. Hiyalin kıkırdakta ilk birinci çeşitimiz kıkırdak dokunun hiyalin kıkırdağı olacak demiştik. Bunlar arkadaşlar bizim embriyonik dönem iskeletimizi oluşturacaklar. Kemik dokuyu anlatırken konuşmuştuk. Anne karnındayken ilk 2 aya kadar embriyonik iskeletimiz neden meydana geliyordu? Kıkırdak dokudan. Hangi kıkırdak dokudan meydana geliyormuş? Hiyalin kıkırdaktan meydana geliyormuş diyeceğiz. Hücre sayısı bunların fazla demiştim. Ara madde miktarları azdır demiştim arkadaşlar. Ve ara maddeleri kolajen lif içeriyor. Kondrin dediğimiz ara madde organik ve inorganiklerden meydana gelir. Ama organik miktar çok daha fazladır. Organik miktar fazla olduğu için daha esnek bir yapıya sahiptir. Kemik dokuyu hatırla. Kemik dokuda ise tam tersiydi. İnorganik miktarı fazla olduğu için sertti. Burada ise organik miktar fazla olduğu için kıkırdak dokumuz daha esnek bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Hiyalin kıkırdakta da bu ara madde dediğimiz kondrinde ne varmış bol bol? Kolajen lif varmış diyeceğiz. <clears throat> Hiyalin kıkırdak embriyonik dönem kıkırdağımı oluşturuyor. Evet, ama onun dışında ergin bireylerde kalıcı hiyalin kıkırdak dokularımız var. Nerelerimizde var? Hangi bölgelerimizde var? Mesela bronşlarda var. Bronşlar neresi? Soluk borumuz var bizim. Soluk borumuz iki kola ayrılıyordu arkadaşlar ve bunlar bronşlar bulunduruyordu. İşte bronşlarımız neymiş? Hiyalin kıkırdaktan yapılıyormuş. Soluk borumuz yine hiyalin kıkırdaktan yapılacak. Burunumuzun ucundaki kıkırdak dokumuz yine arkadaşlar hiyalin kıkırdaktan meydana gelmiştir diyeceğiz. Kemiklerimizin eklem yaptıkları bölgeler, yani eklemlerle birleştiği bölge uçlarında da yine hiyalin kıkırdak bulunacaktır. Bir de kaburga uçlarımızda arkadaşlar, bakın burada göstermişiz, hiyalin kıkırdak olacaktır diyeceğiz. Hiyalin kıkırdak diğer kıkırdaklara göre basıncı dayanıklı bir yapıya sahiptir. Gerçi daha sonra göreceğiz fibröz kıkırdak çok daha dayanıklı ama hiyalin kıkırdak da basınca karşı dayanıklılık sağlayan bir kıkırdak doku elemanıdır diyebilirsiniz. Geldim ikinci kıkırdak dokuma, elastik kıkırdak. Adı üzerinde daha elastiki bir yapıya sahiptir bu. Yani organik maddede çok daha zengindir diyebilirsiniz. Ve bunun içerisinde hiyalin kıkırdaktan farklı olarak organik maddesi elastik lif içeriyor. Hiyalin kıkırdakta kolajen lif vardı, elastik kıkırdakta elastik lif organik maddece bulunacakmış diyeceğiz. Elastik kıkırdak vücudumuzda nerede bulunur? Ergin bireylerde kulak kepçemiz elastik kıkırdaktan yapılmıştır. Bakın çok esnek bir yapıya sahip. Yine kulak yolumuz, östaki borusu, bunlar arkadaşlar elastik kıkırdaktan yapılmıştır. Epiglottis dediğimiz gırtlak kapağı, yemek borusu ile soluk borusu arasında yer alıyordu arkadaşlar. Normal şartlarda açıktı. Yutkunma sırasında epiglottis soluk borumuzu kapatıyor ve besinlerin soluk borusuna kaçmasını engelliyor. O işte elastik kıkırdaktan yapılmıştır diyeceğiz. Hücre sayısı, ara madde miktarı yani kondrosit ve kondrin miktarına baktığınızda hemen hemen birbirine eşit bir miktara sahiplerdir diyeceğiz. Elastik lif içerdiği için daha esnek bir yapılıdır hiyalin ve fibröz kıkırdağa göre ve hayat boyu da arkadaşlar kıkırdak olarak ne yapacaktır? Kalacaktır diyeceğiz. Bir diğer, üçüncü daha doğrusu kıkırdak çeşidimiz fibröz kıkırdak. Bu da arkadaşlar omurlar arası disklerde bulunuyor. Diz kapağımız yine fibröz kıkırdaktan yapılmıştır diyeceğiz. Köprücük kemiklerimiz yine arkadaşlar fibröz kıkırdaktan meydana gelmiştir diyeceğiz. Yani bunların aslında köprücük kemiğinin kendisi ya da diz kapağının kendisi değil de onların eklem yerleri demek çok daha doğru olacaktır. Fibröz kıkırdakta kondrosit sayısı az, kondrin miktarı fazlaydı. Yani hücre sayısı az, ara madde miktarı fazladır. Hangi ara maddesinde hangi lif bulunur? Kolajen lif bulunur diyeceğiz arkadaşlar fibröz kıkırdak için. Hiyalin kıkırdağa benziyor bakın. Fakat hiyalin kıkırdakta kolajen lif bir tık daha az, bunda bir tık daha fazladır. O yüzden bu basınca çok daha dayanıklıdır diyelim. Bir tane dikkatim var burada. Hiyalin kıkırdak onarılamaz diyor. Yetişkinlerde kondrosit hücrelerinin bölünme yeteneği yoktur diyor. Yani bizim peki yıpranmış olan kondrosit hücrelerimiz ne olur? Yaşlanmış olan kondrosit hücrelerimiz ne olur? Bunlar bağ doku tarafından yenileri oluşturulur. Yani bağ doku kıkırdak dokuya dönüşecektir diyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi hiyalin kıkırdak da onarılamıyor. Bunu da bilmiş olalım. Evet, kıkırdak dokumuz hakkında konuşacaklarımız bu kadar. Çok fazla bilgi vermedik farkındaysanız. Çünkü MEB de çok fazla ayrıntıya girmemiştir kitaplarında. Bizim pusulamız kim olacak? MEB'in kitapları olacak.
Başka kaynaklarda çok daha ayrıntı belki görebilirsiniz ama gerek yok arkadaşlar. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi destek hareket sisteminde aslında en çok önem verdiğimiz kısım kas sistemidir. Orada çok daha ayrıntıya gireceğiz. Çünkü ÖSYM de oradan soru sormayı daha çok tercih ediyor. Bu kısımlardan da gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Ama çok daha yüzeysel sorular gelecektir. Evet, kıkırdak dokuyu da tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda eklemlerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.